Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişikliğimiz var mı? Biliyorsunuz ki haberler şu anda çok fazla gelmeye başladı. Birincisi Elon Musk'ın Twitter'ı Dogecoin'e çevirdiği haber arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. E, hatta şöyle göstereyim. Böyle bir bildirim geldi bana zaten. Böyle bir değişim oldu. Tabii ki bunu gören Dogecoin de fırlamaya başlamıştı arkadaşlar. Beklentimiz şuydu aslında. Elon Musk'ın Twitter'a kriptoları entegre etmesiydi. Bunu da şu anda Dogecoin'i aslında başlatıyor gibi bir şey oldu. Bu haber güzeldir. İleride daha da fazla işimize yarayabilir. Diğer bir haber ise çok çok önem arz eden ve tabii ki de bazı sorularımızın cevaplarının yavaştan geldiğini görüyoruz. Neydi bu soru arkadaşlar? Faiz madem yavaşlıyor, faiz madem durma noktasına geliyor, neden yazın tehlike var arkadaşlar? İşte cevaplarından bir tanesi aslında bu tür emtiaların yukarı yönlü fiyatlamasıydı ve şu anda bunu fişekleyecek bir haber geldi aslında. Herkes şu anda bunu konuşuyor muhtemelen çünkü çok önem arz eden bir haberdi arkadaşlar. Petroldeki üretimi azaltıyorlar. Direkt olarak kesintiye uğratıyorlar. Ülkelerin ne kadar kestiği burada zaten yazıyor. Peki bu bize neyi ifade ediyor? Tabii ki enflasyon. Dünya çapında şu anda kriz var arkadaşlar. Enflasyon krizi var. Ve önceki videoda da şundan bahsetmiştim aslında. Dolara şu anda savaş açılıyor diğer ülkeler tarafından. Çin, Rusya. Çin tabii ki bunların başını çekiyor aslında ama arkadaşlar fark etmiyor. Sonuç olarak bir savaş var burada ve petrolde çok güzel kullanıyorlar aslında. Petrolün fiyatını yükselterek arzı sıkıntıya düşürüyorlar. Tabii ki bu da enflasyon ile karşı karşıya kalmamızı sağlayacaktır. Amerika enflasyonu düşürmeye çalışırken bu ülkeler enflasyonu tavan yaptırmaya çalışıyor. Böyle bir savaşın içerisindeyiz. Tabii ki Amerika bu cevabı beğenmedi arkadaşlar. Beğenmemekte haklı. Çünkü adamlar uğraşıyor enflasyonu düşürmek için. Direkt olarak şu aslında söylendi. Piyasa belirsizliği göz önüne alındığında şu anda üretim kesintilerinin makul olduğunu düşünmüyoruz diye bir tepki geldi aslında. Ki zaten mantık buydu. Çünkü piyasanın ne yapacağı hala belli olmazken aslında biz görürken bazıları görmezken petrolün de bu tür bir atak yapmaya çalışması gerçekten enflasyonları daha da yukarıya doğru çekmeye başlayacaktır. İşte şu senaryo aktif hale gelebiliyor. Faiz düşerken, faiz kesilirken petrol ve diğer emtiaların fiyatı yükseldiği için tekrar enflasyonla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu da faiz yavaşlarken bir anda daha da fazla gazını artırmaya başlayabilir arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir olaydır. Şu an etki gösterir mi? Hayır, sanmıyorum etki göstereceğini. Petrole bakıyorsun, direnç konumunda zaten. Bu nokta kırılmadığı sürece petrolde çok bir şey olmayacaktır. Ama arkadaşlar sonuç olarak üretimi kesiyorlar. O yüzden fiyatın yükselmesi gerekiyor. Beklentim petrolün bu saatten sonra yukarı yönlü tırmanmasıdır. Ama o zamana kadar piyasamız çok fazla etkilenmeyecektir. Aksine A B D enflasyon verisi sonrası daha da fazla yükselmeye doğru gideceğimizi ben düşünüyorum. Hemen bilgilendirmelerimi yaptıktan sonra videoyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sizlere ayrılan çok çok önemli fırsatlar oluyor. Beni zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bir borsaya gidersem oradan illa referans linki alırım. Sizlere özel indirimler ve tabii ki de kampanyalar sağlamaya çalışırım. Eğer M E X X'te alsatlar yapıyorsanız veya yapmak istiyorsanız veya borsaya geleceksiniz, yorumlarda link var arkadaşlar.
O linke tıklayarak M E X C'e gelebiliyorsunuz ve burada yaptığınız alsatlar sayesinde oluşturduğunuz hacim kadar sıralamaya giriyorsunuz. Burada zaten ödüller yazıyor. İlk beş dolarlara yirmi altı dolar diye gidiyor. Böyle böyle ödül dağıtıyorum ben size. Şu anda küçük bir bütçe ayırdım. Çünkü ilerleyen vakitlerde bunu daha da genişleteceğiz sizlerle beraber. Yani haberiniz olsun, önceden veya sonradan kaydolmaz önemli değil. Sadece bizim kanala özel bir etkinlik yarattığım için buna katılmanızı sizlerden istiyorum. Ve tabii ki alsatlarla para kazanıyorsunuz. Ekstra ekstra ödüller alıyorsunuz arkadaşlar. Belki duymaktan bıktınız arkadaşlar. Fakat bunlar işe yarayan şeyler. Adam alsat yaparken daha da fazla parasını kazanabiliyor aslında. O yüzden bunları duyurmak önemlidir. Söylediğim gibi aşağıda yorumlarda bağlantıyı zaten bulabiliyorsunuz M E X C borsasında. Şimdi dönelim Bitcoin tarafına. Arkadaşlar çok çok net konuşacağım. Çok da net anlatacağım sizlere. Şöyle bir olayımız var. Daralan bir yapımız var. Genelde bu aşağı yönde kırar. Şu andan söyleyeyim bunu da. Vallahi bıktık. Şöyle bıktık. Çünkü burayı o kadar fazla test etti ki Bitcoin tarafı maalesef hala kıramadı. Şu aşağısı çok sağlam bir destek konumu. Arasında sıkıştık. Adam long açıyor, short açıyor, long açıyor, short açıyor. Böyle böyle parayı çok fazla indiren elemanlar oldu. Görüyorum ben bunları. Piyasanın buna izin vermesi de çok çok ilginç. Çünkü çok belirgin ve her şeye tıkırında işlemeye devam ediyor. Öyle bir yapı var şu anda. Buralarda long shortlar dönmeye devam ediyor. Bir süre sonra patlak verecek ve çok çok sert bir hareket gelecektir arkadaşlar. Beklentim normal şartlarda, temel anlamda beklentim tabii ki piyasanın yukarı yönde gitmesidir ama bu formasyona bakarsan bizleri aşağı yöne taşıyor. Nereye kadar taşıyor arkadaşlar? yirmi yedi bin lira tekrardan bizi taşıyabiliyor. Tabii ki petrol haberinin çıkmasıyla beraber buna da etki yarattı arkadaşlar. Bitcoin'e de etki yarattı. Ama söylediğim gibi petrol haberi şu an değil, ilerleyen vakitlerde etkisini göstermeye başlayacaktır. Twitter'dan zaten şunu paylaştım, yetmedi mi diye, çünkü çok çok fazla denemeler geldi arkadaşlar. Maalesef hala başarılı olmadı. Aslında herkesin psikolojisini yoran şey altcoin'ler bekliyor. Bitcoin sağa sola gidip geliyor sürekli olarak ve hiçbir işe yaramıyor. Bayağı zaman öldürdüler. Bu saatten sonra sert bir hareketin gelmesi lazım ve bu trendlerden kurtulmamız lazım arkadaşlar. Normal şartlarda Bitcoin'e bakarsan buradan düşmesi gerekiyor. Çünkü çok çok ağır bir dirençteyiz. Hala kırılmadı. Hiçbir şekilde desteklenmiyor. Total tarafına bakınca zaten çok ağır dirençlerde olduğumuzu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası çok ağır bir direnç noktası. Yani kolay olmayacak ama çok fazla denedik. Yani bu saatten sonra ne olur? Tekrardan Bitcoin en fazla yirmi beş bin iki yüz elli seviyesine kadar iner. Ama öyle ya da böyle o yirmi dokuz bin bandını aşacaktır arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bunun sağ sol artık kalmadı. Dolar endeksi şu anda yüz ikiye kadar gerildi ve daha da fazla gerilemesini bekliyorum aslında arkadaşlar. Çünkü e, anlattıklarım zaten biliyorsunuz faizler artmayacaktır. Enflasyon verisi bekleniyor şu anda Amerika tarafındaki. altı nokta sıfır bekleniyor arkadaşlar. on iki Nisan'da açıklanıyor. Bu da çok çok önem arz ediyor aslında. Şimdi arkadaşlar çok net konuşacağım sizlerle. Biliyorsunuz ki piyasalar gerçekten insanlara para kaybettirmek üzerine kurulmuştur. Bu düzen her zaman böyle devam eder ve çoğu insan da tam piyasa çıkacakken piyasadan çıkmaya başlar. Ve çoğunuzdan şu cümleyi de ben her zaman duyarım. Ben sattıktan sonra yükseldi. Genelde zaten böyle oluyor arkadaşlar. Piyasa o kadar çok psikolojinin dibine kadar okuyor ki siz tam bıktığınız anda piyasa yukarı yönlü vuruyor. İşte biz ne yapıyoruz? Bırakıyoruz duygusalı. Ne diyoruz? Teknik bize şunu söylüyor. Teknik şunu söylüyor. Amerika bunu söylüyor derken yönümüzü buluyoruz. Bak ne söylüyorum? Kısa vade en fazla yirmi beş bin iki yüz elli ama öyle ya da böyle yirmi dokuz kırılacaktır. Çünkü şu anda Ekonomik veriler bunu destekliyor. Bırakın şimdi piyasa yapıcıları, alsatçıları, biz ne diyoruz? Trend bu şekilde. Trend bu şekilde ise buna göre uymak zorundayız. Buna göre pozisyon almak zorundayız. yirmi beş bin iki yüz elli düşebilir mi? O zaman ne yaparsın? Kısa vadede ufak da olsa kar alırsın Bitcoin tarafından. Yani kendini buna göre ayarlaman gerekiyor. Altcoin'lerde olanlar farkındayım arkadaşlar. Çıkmıyorlar. Evet, çıkmamaya da devam edecekler zaten. Çünkü hala direnç bölgesindeyiz. Bunlar aşılmadan altcoin'lere can gelmeyecektir. Tether'ın dominansı bu noktayı tam anlamıyla kırmadan altcoin'lere can gelmeyecektir. Bitcoin'in dominansı artık sat bölgesinde. Bitcoin bir türlü direncin üzerine atamadığı için bu saatten sonraki Bitcoin'in dominansının gerilemeleri altcoin'e fayda sağlamayacaktır. Direkt olarak Bitcoin'le beraber dominans da aşağı düşecektir. Bu da altcoin'leri çıkartamayacaktır arkadaşlar. Ben her zaman şunu savundum. Bitcoin sağlam bir desteğin üzerinde kalsaydı şu anda dominans aşağı doğru şelale olurdu. Bitcoin'in fiyatı aşağı düşmezdi. Ama ne yaptı? Tam direncin oraya park etti. Dominans da tam direncin oraya park etti. Bitcoin ile beraber hareket edip duruyorlar arkadaşlar. Bunun çıkarı yok. Bu, bu oluşum bize hiçbir şekilde fayda sağlayamayacaktır zaten. Ben bundan bahsediyorum. O yüzden diyorum ki beklemek zorundayız. O direncin kırılmasını beklemek zorundayız. Başka da para şu anda kazanamayacağız zaten. Kriptoların toplam değerini gösteren grafiğe bakıyorsun. Burada da arkadaşlar bayağı sert bir direncin olduğunu görebiliyorsun. Yani öyle kolay olmuyor o işler. Bir türlü üzerine atamadığımız için de beklemek zorundayız. Ve şu anda çok büyük bir tehlike oluştu aslında. Bizleri tam şu noktaya kadar indirebiliyor. bir trilyonlara kadar tekrar gerileyebiliriz. Bu da Bitcoin'i bayağı aşağı taşır. Altcoin'leri çok daha fazla ezmeye başlayacaktır. Bakın şu anda güvencemiz var. Evet, altın Bitcoin paritesine göre şu anda direnç bölgesinde olduğumuz için yukarı yönlü bu şahlanamıyor. Bu şahlanamazsa zaten Bitcoin'de düşmüyor arkadaşlar çok fazla. Altın bize ne diyor? Altına bakarsan da hala yeşilliğini koruyor, pozitifliğini koruyor arkadaşlar. Ama maalesef hala bu da kıramadığı için bekletiyorlar bizi. Şimdi önümüzde de kritik veriler olunca tabii ki buradan insanlar almıyor. En azından diyor ki şu veri gelsin de kısa vade geriye çekilsin de öyle alayım diyor. O adam da haklı sonuç olarak, bekletiyor yani parasında. Enflasyon verisine kadar çok çok fazla bir şey beklemiyorum. Belki bir sürpriz yaparlar. Enflasyon verisi öncesi Bitcoin yukarıya doğru taşırlar altınla beraber. O zaman işte tadından yenmez. Çünkü enflasyon verisi bile o saatten sonra etkili olamayacaktır. Aslında soru şu: kim enflasyon verisi öncesi arkadaşlar buradan alır sorusunu sormak lazım. Cevap şu anda bulamıyorum. Sadece Elon Musk'ı görüyorum. O da sadece Dogecoin'e odaklanmış vaziyette. Belki de elinde Dogecoin vardı. Elinden çıkartmak için böyle bir olay yarattı ve şu anda satıyor. Belki de piyasa yirmi beş bin iki yüz elliye kadar tekrar geriye çekecek. Bundan Elon Musk faydalanarak tekrardan Dogecoin'e giriş yapacak mantığıyla da düşünebiliriz aslında. Paralı insanlar genelde al sinyali veriyorsa sat anlamına geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok fazla short'a odaklanmış paralı insanlar vardı ama onlar bile yanıldı veya yanılmadı. Bize aslında short diyorlar, kendileri long açıyorlar belki de sırf bizim paramızla işleme girmek için. Yani piyasadaki dengeler farklıdır arkadaşlar. Birileri satacak ki birileri alması lazım. Örnek veriyorum, sen yirmi binden satmak istiyorsun. O adam da yirmi binden almak istiyor. O adamın parasını senin karşılaman lazım ki o adamın emri gerçekleşsin mantığıyla piyasa gidiyor aslında. Bakın burada çok önemli bir olay yatıyor. Çünkü Amerika'nın faiz beklentisine bakarsan şu an tekrardan gündemde yirmi beş baz puan var. yüzde elli dokuz nokta iki oranında bu bekleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeşil kırmızıyı kestikten sonra ilk hedeflerinden bir tanesi beyaz kısım oluyordu Pi-Cycle indikatörüne göre. Şu anda zaten beyaza bakarsan da kırk beş bin dolarda olduğunu görebiliyorsun. İlla buraya gitmek zorunda mı sorusu sorunca da hayır arkadaşlar, zorunda falan değil. Ama öncesinde de böyle bir düz bir yapı oluşturduktan sonra haftalık bazı sonra bir kere daha yukarı yönlü patlatmaya başlamışlardı piyasayı. Aynı düz yapıyı şu an burada da görüyorum ben arkadaşlar. Yani potansiyeli gerçekten var ve gereğinden fazla şişirilebilen bir piyasa görebiliriz aslında. Amerika ne kadar bunu engellemeye çalışsa da belki de bunu avantajına kullanarak daha da fazla insan yukarıdan mal kitlemeye başlayacaktırlar. Çünkü şöyle bir olayımız var. Faizler dururken herkes bunu çıkış yönü olacağını zaten biliyor. Ama yazın bir tehlikeden bahsediyorum. Peki yaza girmeden önce böyle pumpların gelmesi ne fayda sağlar? Tabii ki arkadaşlar yukarıdan mal kitlemeyi sağlar. Ve yazın tekrardan o yukarıdan kitledikleri malı geriye alabilirler. Bu sayede enflasyon çok daha fazla aşağı çekebilirler. Çünkü kripto para piyasasından da para çalıyorlar arkadaşlar ve bunları yakıyorlar. Yani şu an işler karışık ama arkadaşlar hala söylüyorum, Mayıs'a kadar işler gayet yolunda ve iyi ilerliyor. Sıkıntı yok. Petrol haberine göre şu anda pozisyon almaya gerek yok. Çünkü etkisini hemen zaten göstermeyecektir. Evet, Bitcoin şu anda video anda zaten desteğe kadar geriledi gördüğünüz gibi. yirmi yedi bin yedi yüz elli seviyesinden destek alamazsa ve burayı kırarsa arkadaşlar büyük ihtimalle yirmi altı bin dokuz yüzler gündem olmaya başlayacaktır. Dikkatli olmakta fayda var. Genelde bu üçgenler yukarı yönlü kırmıyor arkadaşlar, aşağı yönlü kırıyor. Tepeler gitgide alçalmaya devam ediyor ve buradaki dibi zaten çok fazla koruyamayacaklardır ve bu noktaya kadar geriye çekilirse de herkes tekrar almaya çalışacaktır. Bakalım ne yapacaklar, çünkü yani o kadar çok belli ki bu noktaya düşerse herkes zaten gene alacak. Bakayım bunu nasıl engelleyecekler, çünkü bir değil iki değil üç etti neredeyse. Bunu yapmamaları gerekiyor. Piyasaya zarar veriyor. En azından güzel bir fake ile beraber buradan sonra yukarı yönlü kırması lazım. Başka da piyasamız şu andan itibaren kurtulamıyor zaten. Beklemek zorundayız. Bakın Ethereum da hala direnç noktasında ve kıramamaya devam ediyor arkadaşlar. Nereye kadar geriler diye bakınca da bin yedi yüz on altı seviyesine kadar gerileyebilir. Ethereum Bitcoin'e bakıyorsun, direnç konumundayız şu anda, pek bir olay zaten yok. Nasdaq'a bakıyorsun devam, S and P'ye bakıyorsun aynen devam, Dow Jones'a bakıyorsun aynen devam. Bir sıkıntı bunlarda gözükmüyor. Borsa İstanbul zaten Allah'a emanet, çok fazla düşeceğini sanmıyorum ama çok da fazla yükseleceğini de sanmıyorum. Belli ki seçime kadar bu borsayı burada tutacaklar arkadaşlar bir şekilde, çünkü şu anda biliyorsunuz ki sadece bankalar alıyor neredeyse. Özellikle Ziraat Bankası alıyor. Başka da bunu buradan alan falan yok. Alım satım yapan çok fazla yok. Borsadaki paraları seçime kadar tutmaya çalışacaklardır ama onun dışında çok da fazla para akışı burada olmayacaktır diye bakıyorum. Altın direnci kıramadığı için konuşmuyorum. Gümüş tarafı direnç konumundan satıyor, haberiniz olsun. Dikkatli olmak lazım bunda da. Petrol şu anda düşen trendde, bu noktayı aşarsa çok daha fazla tehlike büyüyecektir. Çünkü ilerleyen vakitlerde enflasyonu etki sağlayacaktır. Bu da tekrardan faiz artırımlarını gündeme getirebilir. Evet, daha fazla aktaracağım bir şey yok. Etkinliğe katılmayı unutmayın. Aşağıdaki bağlantılardan bulabilirsiniz arkadaşlarım. Ödüller burada zaten yazıyor. Ayın on beşinde sonlanacak ve hemen ödüller size zaten dağıtılacaktır. İlerleyen günlerde bu iki yüz elli dolar mesela bin dolar olacak, iki bin dolar olacak. Böyle böyle ilerleyeceğiz zaten sizlerle beraber. Yorumlarda linki bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.